Tedesco'nun şu anda yapmış olduğu hamleler bir bir sıralanıyor. Yanlışlar. Biraz önce işte En-Nesyri olayını anlattım. Tamamen skandal. Bu konuşmayı ve bu uygulamayı bir Türk teknik direktör yapsa neler olurdu? Takımın en formda ve en iyi oyuncusu neymiş? Kırmızı karttan Talisca oynamayacağı için o da gelmiş oynamak istemediğini, işte yorgun, sonuçta oynamak istemediğini söylemiş. Böyle bir şeyi söyleyen bir oyuncuyu ben kadroya alıp hadi aldım, aldıktan sonra oynatmam. Sadece oturttururum. Başka biri yoksa, çok da oturmak istiyorsa. Eğer oturmak istemiyorsa yollarım evine, gitsin dinlensin. Ne yapayım bana faydası olmayan oyuncunun? Anladın mı? Şimdi bunlar bir bir sıralanacak. Üstüne şimdi böyle bir maçta puan kaybı yaşadın. Bir Kasımpaşa karşılaşması, Kasımpaşa mücadelesine 10 kişi kalmış bir rakibi sen yenemiyorsan senin şampiyon olma veya şampiyon hoca olma durumun yok. Bana o hiç izlenim vermedi. Hamleleri de zayıf. 10 kişi kalmış bir takıma 6 numara çıkartıp 6 numara sokuyor. Bunu herkes yapar. Çok basit. Kimin mevkiine göre kim varsa. Önemli olan orada aktifi oynamak. Aktifte değişiklik yapmak. Şimdi sen Bartu'yu oraya alıyorsun. İsmail'le Bartu aynı kalıp ikiz oyuncu gibi. Ceza sahasında kaç kere gördün İsmail'i, Bartu'yu girdiğini?
Hiç. Hiç yok neredeyse.
Giren oyuncular değil bunlar. Sen oraya işte yedeklere bakıyorum. Yedekler üzerinden girdiğimde baktığımda girecek oyuncu, madem devre arası problem var, ben Fred'le birlikte Talisca'yı da alırım oyundan. Talisca'yı niye tutuyorum ki? İkisini birlikte oyundan alırım. Ve sokacağım oyuncu burada belli. El Nesri ve Szymański. Hadi Szymański'yi de denemiyorsun. Cenk'i at. Çift forvete dön. 10 kişi kalmış. Tek ön libero oyna. 2 tane oynama. 4-1-3-2 oyna. Gibi gibi bir sürü şey yapabilirsin. Bu zenginliği yapmayınca zaten bunlar görünüyor. Ya bunlar çok basit şeyler. Bana basit geliyor belki ama bunu yapmayınca otomatikman bu puan kayıplarının sonunda devre arası geldiğinde Tedesco'yla da yollar ayrılır. Hiç kesintisiz. Taraftardan özür diliyormuş şimdi.
Evet, taraftardan özür diliyorum diye açıklaması geldi.
Taraftardan başka var mı maçla ilgili?
Var.
Geniş açıklama var mı? Onu alabilirsek belki onun üzerinden bir şeyler konuşabiliriz.
Var, geliyor. Domenico Tedesco, hem ofansif hem defansif tüm ikili mücadeleleri kaybettik. İkili mücadele kazanamazsan maç kazanamazsın. Rakip 10 kişide 9 kişide olsa kazanamazsın.
Başka var mı? Bu kadar mı?
Kulübümüz için çok önemli bir gündü. Ancak seçimle ilgili aramızda hiç konuşmadık. Takıma yansımaması için her şeyi yaptık. Tamamen maça odaklandık. Antrenmanlarda çalıştık şeklinde bir açıklaması var.
Odaklanamamışsın hocam. Odaklanamamışsın. Sahadaki görüntün onu gösteriyor. Odaklanamamışsın. Yani orada ikili mücadeleleri kazanamamak fizik kapasitenin zaten atletik olarak iyi olmadığını gösterir. Odaklanmak demek zaten içerideki o ekstra sinerjiyi aktifleştirmek demek. Rakip bir de üstüne üstlük 10 kişi kalmış. Sen diyorsun ki 9 kişi kalsak da yenemezdik. Tamam, bu da bir itiraf. Bu da başka bir şey. Maça hiçbir şekilde odaklanamayan bir takım karşısında hangi takım olursa olsun zorlanır, puan kaybeder. Ve şu anda ligin 6. haftası ve yarınki Galatasaray galibiyetiyle düşeceğin puan 6 ve sonrası için de ümit vermeyen bir durum var. Şimdi sen Zagreb maçını düşünerekten kadro kurdun.
Evet.
Kadro şey yaptın. Peki Zagreb maçını şu an kurtardın mı hocam? Mesela ben gazeteci olsam orada şunu söylerim. Derim ki
Hocam çok önemli bir araya girebilir miyim? Şöyle bir yorum gelmiş.
tamam.
Onu da okuyayım lütfen. Taylan Bey, bu mesajı silme olayına müdahale edin. Lütfen, insan gibi soru sordum. Hoş olmadı bu tavır. Bilginiz olsun, hiçbir mesaj silinmiyor. Muhtemelen mesajınız gelmemiştir. Mesajınız geldiği zaman kontrol ediliyor.
Ne sormuş sorsun söyleyelim kardeşimiz.
Hocam bir soru yok. Tekrar hatta yazmış. Mesajımı neden siliyorsunuz? Adam gibi yorum yapıp destek olmaya çalışıyorum. Ne oluyor? Takipten de çıkıyorum şimdi. Ayıp. Yani nedir bu saygısızlık? Oktay Bey'i severek takip ederdim. Yazık yazık. Hiç gerçekten böyle bir durum söz konusu değil.
Yok ya kardeşimizin soru. Bir daha sorabilirsen,
Lütfen tekrar sorun. Hemen sorunuza yardımcı olalım.
hemen sorarız, cevaplarız.
Seve seve.
Hiç sıkıntı değil.
Bu oyunla Avrupa'da hüsran olur diye bir açıklama var. Sancar Bey'den de bir yorum gelmiş.
Biraz önce yapmış olduğumuz yorumu Sancar kardeşim destekliyor. Yani bu maçın özelinde şimdi maç öncesi açıklama yaptın ya, Zagreb maçına yönelik Talisca kırmızı kart oynamayacak. Ya Talisca bu maçta da oynamaz. Bir dahaki maçta da oynamaz zaten. Kırmızı kart da olmasa oynamaz. Adam o form düzeyinde değil. Kadroda onun yerine oynayacak, onu kompanse edecek oyuncu var. Onu da kenarda oturt veya Burnunu sürt. Hazırlanması için ona baskı yap. Bu kadar basit. Formayı zaten sen vermiyorsun. Oyuncu alır. Hiçbir zaman antrenör vermez o formayı. Ama Tedesco'nun maç önü açıklaması tamamıyla hayal kırıklığı benim için. Yani iyi bir hoca bu böyle bir açıklama yapmaz. Bir sonraki maçla ilgili bu maça bağlayarak bir açıklama olmaz. Bunu kabul etmiyorum. Hiçbir şekilde. Hiç. Yani yanlış açıklamalar ve bu açıklamalar beni tatmin etmediği gibi bu oyunu bilen, bu işi bilen herkesi tatmin etmez.